Herkese merhabalar. İşimiz, dileklerimiz, umutlarımız, hayallerimiz ya da korkularımız ne olursa olsun zaman daima akacaktır. Bizimle ya da bizsiz. İster girmekten korktuğumuz zor bir sınav, ister önemli bir mülakat yahut bir doğum günü olsun, başladığı ve bittiği bir an mutlaka olacaktır. İlk güneş saatinin icadından bu yana insanoğlu zamanı daima ölçmek ve kaydetmek ister. İlk zamanlardan günümüze saatlerde büyük değişimler ve icatlar oldu. Günümüzdeki saatler genellikle sesli ve dijital saatlerdir. Oysa bu saatlerin ataları olan Mısır'daki kalapsidralar, borudan akan suyun miktarını ölçen çizgilere sahip basit bir vazodan ibarettir. Kalapsidralar altı üstü geniş, beli ince, eşit miktardaki bir sıvının ya da kumların bir delikten geçerken daima aynı zamana ihtiyaç göstereceği ilkesine dayanan zaman ölçme aracıdır. Akış hızının sabit olmayıp işlemin toplam süresinin sabit oluşu bu saatlerin dezavantajıdır. Bu saatlerde zaman zaman kumun yanında pudra haline getirilmiş yumurta kabuğu, cıva ya da ince toz siyah mermerde kullanılmıştır. Kum saati Avrupa'da ilk kez bir papazın buluşuyla kullanılmaya başlandı. 16. yüzyıldan günümüze sadece zaman ölçmek için değil, belirli bir sürenin başlangıcını ve bitişini göstermek için de kullanılmıştır. Kiliselerin dua süresini, gemilerde tayfaların nöbet süresini hep bu saat vasıtasıyla ayarlanmıştır. Diğer bir kadim su saatimiz ise Gatika Yantra'dır. Bu genellikle Hindistan'da kullanılan eski bir saattir. Gatika Yantra, dibinde küçük bir delik bulunan yarım küre şeklinde, genellikle bakır ya da Hindistan cevizinden yapılan küçük bir kaseden ibarettir. Bu saat büyük bir su kazanından yüzdürülen kase yavaş yavaş dolarak suya batıyor. Kasenin dibe ulaştığında çıkardığı sesi duyan muvakkit kaseyi ilk konumuna getirerek saati yeniden kuruyordu. Bu düzenek genellikle Budist ve Hindu tapınaklarında, daha sonra ise Müslüman camilerinde sıkça kullanıldı. Saatlerin Müslümanlar için önemi büyüktür. Çünkü saatlerde hayatın akışını düzenliyorlardı. Şöyle ki Müslümanlar doğru zamanlarda ibadet edebilmek için zamanı bilmek durumundaydılar. Ezanın vaktinde okunabilmesi için camilerde, Ramazan orucunun ne zaman tutulacağını, bayramların ne zaman kutlanacağını, hacca ne zaman gidileceği gibi önemli olaylar için saatin bilinmesi gerekliydi. Güneş saati, güneş ışınlarının bir cisimde meydana getirdiği gölgelerden faydalanarak günün kısımlarını bulan düzenek güneş saatidir. Genel olarak rastlanan yatay güneş saati tasarımlarında dikey olarak yerleştirilmiş bir çubuğun gölgesi yatay yerleştirilmiş bir yüzeyde günün saatlerini gösteren kadrana düşer. Güneş gökyüzünde ilerledikçe çubuğun ucu farklı saat çizgilerine denk gelecek şekilde hareket eder. Bu tasarımlarda çubuğun dünyanın dönme eksenine hizalanması gerekir.
Ateş saati, petrol lambasının aleviyle çalışan saat mekanizmasında tüketilen kabın bölünmeli bir saydam kapta izlenmesi ya da kısalan mumun gölgesinin arkadaki bir cetvel üzerindeki boyuta göre zaman belirlenen saatidir. İlk olarak nerede kullanıldığı bilinmeyen bu saatin 520'li yıllarda Çinli bir şairin şiirinde geçtiği söylenir. Şiire göre mum üzerindeki derecenin zamanın geçmesini belirlediği anlatılmaktadır. Uzak Doğu'da kullanılan bu saat çeşidinde çeşitli bitkiler dövülerek toz haline getirilir, sıkıştırılarak bir tüpün içine yerleştirilip ateşin ulaştığı yere göre zaman hesaplaması yapılırdı. Üretilen mum saatlerinin en bilineni ise İngiltere'de Kral Alfred tarafından kullanılmıştır. Büyük Alfred'in icadı olan saat 72 penny ağırlığında, her biri 12 inç uzunluğunda, aynı kalınlıkta ve 12 eşit parçaya işaretlenmiş 6 mumdan oluşur. Her mum tamamen 4 saatte ve her işaret 20 dakikada yanmaktadır. Mumlar ağaçtan yapılmıştır ve önü mumlar görünecek şekilde şeffaf koruma kutusu içinde durmaktadır. Peter henlien bir Alman kilit ustası. Tarihteki ilk kurmalı saatleri yapan Alman mucit. Henlien kurmalı saati icat ederek saatin mucidi olarak ün kazanmıştır. Henlien'in zemberiği bulmasıyla saatlerde bir devrim olur. Kurmalı saatlerin ilk ürünleri verilmeye başlanır. İlk saatler genellikle Alman ve Fransız ürünüyken 1575'ten sonra İsveç ve İngiliz saatleri ortaya çıkmaya başladı. 1600'lerde takı ve mücevherat tarzında saatler takılmaya başlandı. 1656'larda ilk sarkaçlı saatler çıktı. 1700'lerde Dullier isminde bir mucit pirinç parçalarını mücevherlerle değiştirmeyi denedi. Akıbeti ucuzlayan ve pahalılaşan fiyatıyla yeni bir alternatif oluşturdu. Dullier, ucuz saatlerin yerine değerli bir taş koyma modası başlattı. Bu çabalarıyla Dullier ilk defa saate ismini verip marka yaratmaya çalıştığı bilinir. 1721'de George Graham'ın meydana getirdiği sarkaçlı saat gün içerisinde bir saniye şaşırıyordu. 1761'de John Harrison'un icat ettiği şaşım oranı en düşük saatler sadece 0.02 salise şaşırıyordu. John Harrison aynı zamanda boylam sorununu çözerek bir efsaneye dönüştü. İlk defa dünyada doğru çalışan deniz kronometresini en seçkin bilim adamlarının olduğu Kraliyet Cemiyeti'ne sundu. Bu saat parlak pirinçten yapılmış 34 kilogram ağırlığında olağanüstü bir saatti. Tarihler 1850'yi gösterdiğinde Amerika'da ilk saat fabrikası açıldı. İlk kol saati 1868'lerde yapıldı. 1880'lerde Alman denizcilere kol saati takıldı.
1900'lere kadar saatlerin zemberekleri sade bir anahtarla kurulurdu. Sonradan anahtarın yerine saate bir kurgu düğmesi takıldı. Bu saatlerde elektrik tüketimi çokça azaldı. Tanınmış bir saatçi olan Cartier 1904'te Brezilyalı pilot olan Santos'un uçarken kullanması için bir kol saati üretti. Santos'un kullandığı kol saati piyasada çokça ilgi gördü. Kol saatinin boyutları küçülünce halk arasında popüler oldu. Bu gelişmeyle ilk atom saati ve ilk pilli saatler 1950'lerde, ilk kuartz saat 1960'larda ortaya çıktı. 1970'lere gelindiğinde ise ilk elektronik saatler piyasaya sürülmüştür. Videolarımızın devamını izlemek için abone olmayı ve bize yorum atmayı unutmayınız.